Sendeyiz reis.
Teşekkür ederim.
Serkan Reis. Bize günaydın, size tünaydın, iyi akşamlar, merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Noluyo Ya kanalında Çap Çap Reis'in yaptığı pizzayı yapacağız. Pizza mıymış? Bakıyorum.
Tost pizza.
Evet. Hamursuz dürüm pizzasını deneyeceğiz.
Ha, dürüm pizza.
Valla Çap Çap Reis çok hızlı yapmış. Daha doğrusu bazı şeyleri söylemeden koyduğunu düşünüyorum. Biz de elimizden geldiğince takip ederek yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Çok lezzetli olduğunu söylediler. Merakla bekliyoruz. Hemen başlayalım. Biz bazı malzemeleri öncesinden hemen hazırladık. Gösterelim sizlere. Domatesimiz, biberimiz, soğanımız. Burada pizza sosumuz var. Tavuğumuz hazır. Tavuk. Burada mozzarella peynirimiz var. Tavamıza da yağımızı koyduk. Önce soğanları kavuracağız. Buradan gördüğüm kadarıyla o şekilde bakalım. Aynısını yapmaya çalışacağım. Bakalım Fırat'ın yaptığı gibi yapabilecek miyiz?
Yaparsın ya.
Yaparız diye düşünüyorum ben de. O zaman soğanları ben koyuyorum.
Tavukları da doğra. Nasıl doğruyorsa Fırat.
Onu Fırat doğramadığı için onu Ceyda.
Dur. Bir saniye. Bizim diğer reisin yemeği bitmiş. Hemen ona yemek ekleyelim. Tabağını uzatıyor böyle.
Tamam hemen.
Diğer reis çünkü sıkıntı çıkardı mı ortalık karışır. Önce onu doyuralım. Sonra biz kendimizi doyururuz.
Buyurun. Şimdi orada Ceyda doğramış. O yüzden ben sana devrediyorum bunu.
Bak ya, ne alaka? İşte orada Ceyda doğradıysa burada da sen doğra.
Ama orada yemeği bak, orada benim soğanlarım kavrulması lazım. Kavrulamıyor. Bilmiyorum nasıl doğradı acaba.
İnşallah doğru doğruyorsundur.
Vallahi doğramış şeklini çok göremediğim için. Yunus oraları çekmemiş.
<laughs> Soğanların ne alemde şef? Hiç karıştırdın mı?
Bilmiyorum, yanıyor. Karıştıramıyorum çünkü doğruyorum burada.
Peki ocağın altı ne kadar açık?
Çok az açık.
Çok az açık. Hadi bakalım.
Karıştırsam iyi olacak.
Sanırım. O ay onunla değil. <laughs> O çocuğun şeysiydi ama neyse.
Şu an bunu buldum. Yaptım.
Neden hazırlıklı değildin? Bakalım Çap Çap Reis kadar veya ondan daha iyi yapabilecek misin?
Ben yapabilecek miyim onu merak ediyorum şu an.
Eyvah. <laughs> Yaparsın ya.
Acaba domatesi mi koyuyordu sonra?
Yüksek ihtimal yani mutfak kuralları gereği soğan, domates ve biber diye ilerler. Hatta soğan, biber, domates.
O zaman koyayım bari biberi.
Bekle birazdan koyarsın. Küçük küçük.
Tamam, küp küp işte.
O küp mü?
Benim küp böyle.
O küp değil ya. Bildiğin inşaat tuğlası.
Küçülecek bunlar. Hepsi küçülecek, merak etme.
Bak onu da biliyor.
Gözleri yananlar burada mı?
Önce soğanları kavuruyor. Zeytinyağını az mı geldi acaba?
Yok yok, bol bol koydum.
Hemen şimdi biberleri ekle. Soğanlar güzel olmuş.
Tabii ki de güzel olacak. Ben yaptım.
Bir tane biber hazırladık arkadaşlar. Yani ben hazırladım. Bir tane.
Ya tabii.
Ben hazırladım.
Ya evet.
Biberlerden sonra burada domatesimiz var. Dökmeden yavaş. Senin yağın az gelmiş.
Şurada bir yerde bir şeyler daha yapıyor ama ne yapıyor acaba?
Bak bakalım ne yapıyor.
Arkadaşlar domatesleri ekliyorum şimdi.
Soğanlar tabii yandı. Ateşi yüksek olduğu için.
Ateşi en alttaydı. Niye açtın ateşini?
Ben açmadım.
Oho!
Ya kendi beceriksizliğini lütfen bana mal etmez misin?
Mükemmel yemek yapıyorum burada.
Ben dokunmadım. Bana özellikle laf etmediği hiçbir şeyine dokunmadım.
Kesin dokundum. Kamerada göremiyoruz da çekmemişsindir orayı.
Azra gülüyor sana.
Bir tane kase lazım bana. Söyle.
Al.
Daha derin. Daha büyük. Oradan bir tane kase ver.
Sen al şef.
Ver kase ver hadi.
Bakın kaseyi ben verdim.
Aferin sana. Şunları al içine koy. Getir. Kaseye getir.
Al içine koy.
Getir.
Öyle şeyler elle konur ama yine de sen bilirsin.
Diğer elimde tavuk var. O yüzden şöyle yer açıyorum.
Bırak elinden. Sonra ne olacak?
Bilmiyorum.
Eyvah. Tarifin adı bilmiyorum. Ben şurayı karıştırayım. Bunun üstüne bence biz yumurta kıralım. Direkt menemen olsun. Ama soğan var. Ben soğanlı yiyemem.
Menemen'de soğan olur mu olmaz mı? Hadi bakalım bir onu tartışalım. Tamam.
Aa, tartışalım tabii, evet.
Soğanlı mı soğansız mı?
Valla soğansız seven de var, soğanlı seven de var. Ben soğansız seviyorum. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Bak burada bitirdim konuyu. Ne olacak sonra o şeyler? Neden bunları ayırdığını sorabilir miyim?
Bilmiyorum, şu an onu karıştırma istersen. Ben şurada iş yapmaya çalışıyorum.
Ben burada ne yapmaya çalışıyorum?
Bir sus. Bak içine bir şey koydu biraz. İçine biraz köri atmış. Körimiz nerede?
Nerede acaba? Şurada bir sürü baharat var.
Köri. Kekik mi atıyordu, nane mi acaba?
Tavuğa kekik yakışır.
Bakacağız şimdi. Tamam, biraz köri. Tuz mu bu? Ne bu? Karabiber, pul biber.
Karabiber. Tuz. Tuzmuş.
Tuz değil, tuzu sonra koydu. Dur bakayım.
Karabiber. Karabiber koymuş.
Biraz tuz. Biraz tuz.
Bak tuzu da koymuş. Ben dedim sana. Karabiber, tuz.
Biraz tuz. Tuz nerede? Tuz yok. Bak burası yandı, kül oldu. Tuz ver, tuz.
Yeter yeter. Bak Ceyda da yeter diyor.
Evet. Tamam boş ver Potter'ı. Dur şimdi bir şey daha koyacağız. Sarımsak mı?
Sarımsak çiğ konmaz ki, pişirilir.
Bak salça istedi. Pizza sosu. Yine benim sayem.
Tam ne kadar koydu?
Bakalım ne kadar koymuş. Hadi bakalım ne kadar koymuş.
Hadi.
Heyecanlı dakikalar.
Şok olacaksın ya. Dankeschön. İyice karıştırıyoruz abi.
Karıştırıyor, koymadı.
Bunlar bayağı büyük olmuş bu tavuk.
Koymadı. Ben koyayım mı bari? Ne yapayım?
Dolaba koy. Koş.
Göstermedi.
Bunu da yapamazsın sen. Buna iyi ki topladım. Evet o.
Eyvah.
Valla sarımsak da bunun içine girecekti galiba bence ama oraya o tozunu koydu. Koy bakalım içine.
Tozunu mu koydu o zaman koymuştur.
Yani.
Peki bakalım.
Ah Fırat, ah biraz daha söylesen koyuyoruz, çıkarıyoruz. Şu kadar bir kaşık iki kaşık. Ne olur güzel olur bu ya. Bunlar önemli şeyler bunlar.
Şimdi o sosladığı şeyi tavukları dolaba koydu bekletmek için.
Tamam.
Hanımlar, beyler, gördüğünüz gibi tavuklarımı attım.
Yani biz koyduk.
Tamam.
Evet, çok acıymış bunlar.
Dolapları dolaptan çıkartıp buraya atıyor.
Bu tavuklar çok büyük parçalandığı için yemek güzel olmayacak.
Ama dolapta kaç dakika
Ne kadar beklettiğini?
Ceyda
beklettiğini söylemiyor. Bu bir sır. O yüzden arkadaşlar bunu yaptığınız zaman lezzete şans.
kim kesti bunları? Büyük büyük parça parça.
Niye söylemiyorsun bize ya?
30 saniye. Bir geri gel, belki söylüyordur.
Çap çap reis.
Jalapenoları.
Söylemiyor ya. Bakalım. Çap çap reis kaç saniye? Kaç dakika? Bak gitti, aldı, geldi.
Hanımlar, beyler, gördüğünüz gibi tavuklarımı attım.
Dakika yok. Ben de alayım koymuş oldum. Tekrar almış oldum.
Aa.
Buraya.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Belli ki beklemesi gerekiyor.
Bekle, kaç dakika bekleteceğim bilmiyorum ki.
Ya vallahi acıyor ya. Jalapenoları.
Ay çok saçma bir şey oldu. Gerçekten koydu.
Vallahi koydum, yapacak bir şey yok. O da koydu.
Sos şurada eksik kaldı, onu al. Şu kenardaki sosu al.
Vallahi bilmiyorum ne olacak, inşallah olacak.
Şimdi sen bir de borcam da istersin fırın için.
Demeyeceğim herhalde ya. Bilmiyorum.
Neyle koyacaksın?
Bilmiyorum.
Tavayla mı?
Hayır, şeye koyacağız.
İşte borcama.
Ha öyle mi? Hayır ya şeye
Neye? Borcama.
neydi o şeyin adı?
Ne? Fırın tepsisi.
Hayır ya.
Fırın tepsisi demiştin.
Ekmeği neydi bu? Ha şey, tortilla üstüne koyuyoruz galiba.
Sonra neyle koyuyorsun? Fırın tepsisiyle koymuyor.
Fırın tepsisiyle.
Ha?
Yağlanmaz kağıt lazım. Arkadaşlar fırınımızı 200 dereceye ayarladık. Burada fırınımız ısınıyor. Biz de burada tavukları
Pişirmişim.
evet aynen öyle pişiriyoruz. Fırına koyacağız. Yağlı kağıda ihtiyacımız var.
10 saniye kadar buzdolabında bekletmek yeterli.
<laughs>
15 olursa biraz fazla şey olur. <laughs> Yani böyle değişik bir şey oldu ama yine de.
Valla onu bilmiyoruz gerçekten. Birazcık da hızlı hızlı yapmaya çalışıyoruz. Kahvaltıya yetişsin diye.
Hadi bak.
Şimdi
Şimdi ne yapacağız?
tortellini ekmeğini hazırladık.
Tortellini mi?
Tortellini neydi ya?
Tortella.
Öyle bir şey yemek vardı.
Makarna.
Ha, yemek, makarna.
Makarna. Tortellini. Şimdi ne yapıyorsun?
Çok güzel koktu. Şimdi tortellini yapacağız. Bakalım ne yapacağız? Ben de bilmiyorum.
Tortellini yapmıyorsun inşallah.
Ya tortel ne işte ondan işte ya.
Tortella.
Ondan işte o ekmek.
Ne yapıyorsun oraya?
Şimdi
Ay arkadaşlar her anı size çekmeye yetişmeye çalışıyorum ama <laughs> mutfakta çok actionlı şeyler oluyor. Aa, bir yandan Azra kucak istedi, Azra kucağımda. Bir yandan Serkan tarifi 30 milyonuncu kez izliyor. Anlamaya çalışıyor. Nem nem. Evet, nem nem yapıyor baba.
Ha, domates sosuna hala ihtiyacımız var. Ne yaptık?
Taban var önünde.
Tamam. Kaşığı ne yaptım ben?
Dibine sürecek herhalde şuraya.
Aynen. Önce altlık yapıyoruz.
Tabanına. Önce altlık. Eyvah.
Birazcık ortalığı batırıyoruz.
Ya insan gibi yaparsan. Bak önüne geldi.
Gelmemiştir ya.
Kendi önüne geldi.
Hii. Gitti, yepyeni kıyafet gitti. Neyse.
İşte insan gibi iş yaparsan böyle atmadan tutmadan.
Tezgah alçak.
Her şeyde başka bir şeyin suçu var. Serkan'ın suçu yok kesinlikle.
Ya ben senin yemek yaparken bu kadar söyleniyor muyum ya? Bıdır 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 bıdır.
Çünkü ben söylenecek işler çıkartmıyorum ortaya.
Bak bak bak. Bir dahakine görürüz.
Hadi bakalım biz en, en can alıcı noktaya gelemedik.
Şimdi bunu koyduk. Başka bir şey yok mu ya?
Tamam yok, o şey koydu, biber koydu. Biz ondan koymayacağız. Biz direkt tavuğumuza ekleyeceğiz.
Evet. Biraz tavuk koyacağız. Alabilirsem.
Hadi bakalım. Dökmeden.
Ceyda, koş sucuğu getir.
Biraz daha mozzarella.
Sucuk.
Abi inanılmaz bir şey. Zaten bunun kötü
Sucuğu hazırladın mı?
Aa, sucuğu unuttuk, sucuk. Sucuğu unuttuk da sucuk donmuş sucuk.
Buz. Tabii ki de buzlukta saklanır o.
Bence sucuksuz olsun.
Azra'cığım bir dakika. Sucuksuz mu olsun? Ama ya sucukla tavuk birleşimi diyor.
Ama bence yapacağım.
Yanlardan yapıyor musun sen de?
Sucuk koymadık arkadaşlar. Sucuğumuz donmuş.
Evet, donmuş sucuk olduğu için koyamadık.
Yanlardan böyle
Bir tane daha yapıyoruz bundan. Bittiğinde çok şaşıracağınız bir lezzet olacak.
Bir tane daha yap hemen. Heh. Hoppa. Arkadaşlar görüntü sallanıyorsa eğer Azra kucağımda olduğu için kusura bakmayın. Evet, ilk önce tabanını ayarlıyor. Sonra ay sos taştı. Sonra peynirini koyacak. Sonra tavuğunu koyacak. Bu arada fırınımızı önceden ısıttık 200 derecede. Dur Azra'cığım onu şu an veremeyiz. Pişmesi lazım. Pişmesi lazım, şu an değil.
tavuk koyuyorum.
Hı. Tavuğu da koyuyor. <laughs> Azra geldi ben de istiyorum diye. Tavuğun üstüne biraz daha peynir.
Tekrar.
Çünkü neden olmasın ki? <laughs>
Arkadaşlar sizin sucuğunuz donmuş değilse siz de sucuk da koyabilirsiniz.
Evet, normalde sucuk da var.
Bunu böyle.
Sucuğumuz çok donmuş, çözündüremedik şu an. Evet, şimdi ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, mozzarella ile bir altlık yapacağım buraya ama çünkü
Neden öyle bir şey yapıyorsun? Orada kalır peynirler. Yiyemeyiz.
böyle böyle yapılsın dedi. Ben de bilmiyorum.
Bence çok yapma sen yine de.
Hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi bunları kesecekmişiz arkadaşlar.
Önemli olan hepsini eşit boyutta kesmek dedi.
Evet, o yüzden yandık.
Eyvah. Nereye almak lazım dedi.
Köşeleri alıyor ama benim köşem yok. Ben çok güzel katlamışım.
Hadi bakalım.
Şunu şöyle yapayım o zaman.
Niye böyle bir şey yapıyor acaba?
Şimdi bunları böyle alıyor. Buraya dikiyor.
<laughs> Gerçekten dikiyor.
Alıyor. Dikiyor. Alıyor. Dikiyor. Alıyor. Dikemiyor.
Bu ne oldu böyle, değişik bir şey oldu.
Aa, ben de bilmiyorum, şu an yapıyorum sadece.
Nasıl bir şey oldu diyorsanız şu an için böyle bir şey. Neyse ben karışmayayım. Mutfağın haline bak.
Şimdi eyvah.
Görünmeyecek kadar kaplamak istiyorum dedi. Bizim o kadar peynirimiz kalmadı.
Mutfakta sabır önemlidir.
Görünmüyor değil mi arkadaşlar? Bitti çünkü.
Yo, ben göremiyorum bayağı. Evet, çiçek gibi oldu aynen. Hadi bakalım.
<laughs> Bitti.
Ciddi misin?
Evet.
Yarısı peynirli yarısı peynirsiz deneyelim o zaman.
Görünmüyor ama.
Ben bayağı göremiyorum yani şu an. Sıkıntı yok.
Şunları koyayım.
Oo, hiç gözükmüyor şu an. Hiç. Nerede? Yemek? Neden?
Yok.
Nerede?
Yok. Çiçek oldu arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çiçek olun çocuklar.
Şimdi bunu fırına.
Kaç dakika?
Onu bilmiyoruz. Onu söyleyecek inşallah. Bakalım göreceğiz.
Attıktan sonra mı bakacaksın?
Evet, artık öyle olacak.
Ay, ortadaki tepsiyi kaldırsaydın neyse.
Onu kaldıramam artık. Nasıl kaldıracağım?
Evet, elin yanar. Kaç derecede?
200.
200 çok, biraz kıs.
200 açın dedi.
Bak bir de arttırdı.
200 dedi, 200. Karışmayalım lütfen.
Şimdi nasıl bir tablo duruyor?
10 dakika. 10 dakika kalacak. Bunu da koyayım mı oraya? Şunu direkt
Koy. Hayır, onun içine koyma, şu üste koy.
atar mı?
Aksa da bir şey olmaz, üstüne akar.
Evet arkadaşlar, 10 dakika bekleyeceğiz. Saat kaç?
Saat 36 geçiyor.
Tamam, 46 geçe alıyoruz ve tadıyoruz. Bakalım ne oldu. Sucuk koymadık, koyamadık. Sucuğumuz donmuş.
Evet. Göstereyim şöyle. Sucuğu donmuş bir şekilde buzluktan çıkardığımız için tabii ki de çözündürmedik.
Sucuk donmuş.
Maalesef unuttuk onu. Onun için sucuk koyamadık. Biber, jalapeno biberi koymadık. Tercih etmediğimiz için. Neler olacak?
Valla ben de merak ediyorum. İnşallah lezzetli olmuştur.
Şef daha fazla mutfak stresine dayanamadığı için kendini cama vurdu. Camdan dışarıya bakıyor. Bu hayat sucuksuz bir pizza yemeye değer mi diyor. Şefim oldu oldu 46 geçiyor.
Aa geldim.
Neredesin sen?
Hava almaya çıktım. Bence olmamıştır ya. Sen derecesini kıstın mı onun bakayım?
Hayır, 200'de. 46 geçiyor şu an. Açma, açarsan sıcak hava çıkar.
Bir dakikada benden olsun.
<laughs> Bak sen de benim gibisin, dayanamıyorsun.
Birazcık daha dereceyi arttırmak lazım.
Hayır, saçmalama.
220 derece olabilir mi? Kaşarlar erimemiş gibi duruyor.
Kaşar yok çünkü.
İşte neydi o peynir?
<laughs> Ne peyniriydi?
Mozzarella.
Evet. Yemeğimizi neye sardın?
Niye bana quiz yapıyorsun?
Wokap sensin de ondan.
Tortilla.
Tortilla.
Bence yeter ya, çıkaralım.
47 geçiyor şu an. Arkadaşlar yine dayanamadım. Bir tarafını yakar bir şey yapar diye. Ben alacağım. Burada müdahale ettim.
Ben de diyecektim ki Melodi'yi görmeden video mu olur diyecektim de neyse. Ya işte. Cır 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 arkada susturamadık. Ben de görüneceğim, ben de görüneceğim dedi.
<laughs> Hiç de bile. Hiç de bile öyle bir şey demedim. Düşüreceğim sandınız değil mi? Evet, aldık onu.
Aa, birisi burada kaçak olarak deniyor.
Kaçak falan değil. Sen Azra'ya pankek verene kadar ben de şunu tabağa aktarayım dedim. Tabağa aktarmadan tadına bakamam. Kahvaltıda bakalım nasıl gidecek. Arkadaşlar dediğim gibi biz sucuk koyamadık içine. Allah. O bizden kaynaklı bir hatadan dolayı. Ama sucuklu eminim güzel olacaktır. Yani Fırat Bey öyle diyorsa öyledir.
Hadi dene bakalım.
Çok sıcak ya. Yanmamı mı istiyorsun?
Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Şunun tadına bakayım. Şöyle bir ortadan kesiyorum önce. Umarım her şeyimiz pişmiştir şefim. Benim en sevdiğim kısım buzdolabına koyup çıkardığı kısım.
10 saniye.
Yemeğe lezzetini veren şey o.
Ama keşke orada kaç dakika, kaç saniye, ne kadar duracağını da söyleseymiş. Çok güzel olurmuş.
Evet.
Bilemedik.
Sevgili Fırat, bu tarz eksik bilgileri verince şefler böyle yapıyor sonra. Sen her şeyi böyle gramına gramına söyle.
O çap çap reis farkı işte söylemiyor. Sen tahmin ediyorsun.
Ben bilmem, söyleyecek.
Çok güzel yalnız ha. Ama eminim sucuk olsa dehşet olurmuş gerçekten. Çok güzel yani. Bak ne tadı geliyor biliyor musun? Bak çok net bir şekilde şeyin tadını alabiliyorsunuz arkadaşlar. O 10 saniye dolaba girip çıkmanın tadını alabiliyorsunuz. <laughs> Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Dalga geçme benim şeyle.
Çok güzel olmuş.
Bir de ben bakayım.
Ben de diyecektim ya yanarsan diyecektim.
Yanmadım. Oh, çok güzel bence.
Tavuklu pizza gibi. Biraz. Tavuklu lavaşlı pizza. Sence?
Gerçekten içinde bir de sucuk olsaymış patlama yaşayacakmış. Ben çok beğendim. Fırat'a buradan teşekkür ediyorum bu tarifi bize bulduğu için uzak doğulardan. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir abone olma tuşuna böyle tıklarsanız çok seviniriz.
Fırat'ın tarifinde tarifim bir dakika.
Tarifi Fırat'ın da ne? <laughs>
<laughs> Tarifi de Fırat'la Ceyda'nın kanalında bulabilirsiniz. Bize söylemediği kısımları oradan izleyebilirsiniz nasıl yaptığını. Biz de izleyerek yapmaya çalıştık. Serkan şu an çok beğendi ve yediği için konuşamıyor.
Ben beğendim.
Ben sizler adına konuşayım. Şöyle şuralardan bir yerlerden abone ol tuşuna basın. Bir de like bırakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Size de yaparsanız afiyet olsun. Fırat'la Ceyda'ya da sevgiler.
Hoşçakalın.